Sürtünce de dallarda zedelenme oluyor. Bakın. Maşallah görülüyor. En yok zamanda cevizin verimi.
Yani 2025 yılı don yılı oldu değil mi? Çoğu mahsulde yok.
Evet, don yılı.
Çoğu bahçede de Ceviz yok yani.
Ha, bahçede ceviz yok. Evet, şöyle gelebiliriz.
Şunu da göstermek istiyorum hocam. Şuraya bak.
Hangisi?
Şuradaki şu salkımın şu bereketli Bol oluşuna.
Bak. Farkındaysanız hemen burada cevizin ebadı küçülmüş. Gördünüz mü?
Evet.
Neden? Sık olduğu için.
Sık olunca yani salkım gibi olunca biraz daha ufak oluyor değil mi?
Evet. Bakın, Gel başkan şöyle. Bakın. Şuradaki cevizde iriliğe bakın.
Evet. Şu, mesela şurada gösterebiliriz şunu.
Ha, gösterebiliriz.
Evet, bunlar da duble.
Duble. Evet. Şunlar.
Her biri şöyle, şurada var mesela.
Şöyle, şunlar.
Aynen o hepsi. Şuradakiler hepsi duble olmuş yani.
Evet.
Su tankımız, su depomuz burada.
Evet, Depo, su vaziyeti.